Hocalar size komut veriyorlar. Gir bakalım. Sağ sinyalini ver. Girelim. Ee, bugün bir yeni kural <laughs> yeni kural geldi diyeyim. Ee, sarı çizgilerin içerisinde durmanızı istiyorlar. Sen devam et. Yarın sınava girecekler. Özellikle buna dikkat etsin. Sarı çizgilerin içinde dur.
Of.
<laughs> Evet. Ee, durana kadar sağ sinyalimiz yandı. Dörtlümüzü açıyoruz. Geri alıyoruz. Ee, normalde biz komutla duruyorduk. Hoca dur diyordu. Tamam yeter diyordu. Şimdi bu sarı çizginin içinde durup gerideki sarı çizgiye kadar gitmeni istiyorlar. Sarı çizgiyi geçersen kalırsın diyorlar. Bunu e, bugün yürürlüğe koydular. Hatta e, bizim ani fren yirmi beş metrede hoca, arkada oturan hocaların inmesini de istiyorlar. Buraya mutlaka dikkat edin. E, hocalar inecek. Hocalar indikten sonra harekete başlayın. Kapı kapanmadan, hocalar inmeden, arkadaki yayalar çekilmeden hareket etmeyin. Bu çok önemli. Gel bakalım. Ee, bugün müdür öyle söyledi. Sarı çizgiyi geçerlerse bırakacağız dedi.
Hmm.
Evet, bunu şey bunu bugün inşallah izlerler.
Sarı çizgi.
Hatta bu bölümü ben kesip Instagram'a da atayım. Daha sarı çizgi var. yirmi beş metre gideceksin. Gel. İki, arkada oturan iki hoca parklardaki gibi inecek sağdan. Sağlı git. Bak çizgi görünüyor. Düzelt. Düzelt. Bak çizgiyi gördün. Yavaş git. Çok yavaş. Devam. Çizgiyi geçmeden, çizgiye basmadan duracaksın. Gel biraz daha. Bitti. Dilan, bu çizgiyi gösterebileceğim mi aynadan?
Hangi?
Görünüyor mu? Şu aynadan göster.
Aynayı açayım şurada.
Bak önden de,
Gözükmüyor şu an.
Buradan sökebiliriz.
önden göster. Gel.
Bu taraftan sarı çizgileri mi gösterdim?
Şu.
Bu, bu şey aynadan göster.
Aynadan.
Gel böyle. Ver bana. Şimdi yirmi beş metre geriyi tamamladık. Şuradaki yerdeki sarı çizgiyi bitirmeden durmanız gerekiyor. Ee, şu öndeki e, direğin köşenin olduğu yerde iki tane çift sarı çizgi var. Orada durup buradaki sarı çizgiye kadar yirmi beş metre düz geri geldik.
Bir de burada.
Bu çizgiyi geçerseniz bırakacaklar bundan sonra. Ee, tekrar burada artık şey e, inen komisyon üyeleriyle hocanız tekrar araca binecek. Bunu sana tekrar verelim. Ee, yolcular bindikten, kapıların kapandığından emin olduktan sonra hareket edin. Ee, şimdi sana hoca buraya gir dediğinde de duran aracı geçtiğinden veya işte inenlere binenlere dikkat ettikten sonra girişini yap, acele etme. Dörtlümüzü kapatıyoruz, sol sinyalimizi veriyoruz, aynaya bakarak çıkışımızı yapıyoruz. Şimdi bizim önümüzde hiç kimse yok. Birazcık düz çıkıp sonra sola çıkabilirsin. Şöyle yukarıdan tutunca şey görünüyor mu oradaki iki tane sarı çizgi?